Sedat'la biz konuşuyorduk. Bir muhabbet olmuştu.
Ee ne muhabbeti?
Hani bekarlar falan filan Tansu, Tuğba diye.
Olur mu olur mu soruyor.
Ha ha. Ben de dedim Tuğba dedim güzel kız dedim falan.
Tuğba.
Evet evet Tuğba dedim hoş tatlı güzel.
Anam ben şok.
Güzel bir kız dedim.
Güzel tabii de senin beğenmen şok olmuş.
Ha ha. Evet evet ha, ya, alımlı güzel bir kız demişim. Şimdi geldik buraya falan oturuyoruz konuşuyoruz. Bir anda Sibel dedi hani Tuğba ile ilgili ne falan. Arkada da Sibel şey demiş. Ay Tuğba şey demiş hani Bilgehan'la demiş.
Çok efendi.
Alımlı efendi falan ha, beğendim falan filan.
Evet evet çok efendi, saf, temiz, iyi kalpli falan diyor senin için içeride.
Evet. Beğendim falan dedi. Sonra kızların hepsi gitti.
Sen
Biz Tuğba'yla kaldık böyle konuştuk ettik falan filan.
elektrik aldın.
Tatlı kız. <laughs> Tatlı kız yani.
Anam al buyur buradan yakıver.
Ben de dedim oğlum bir de senin arkadaşın ya.
Konuşayım mı?
Yok yok hayır şu anda biz zaten konuşuyoruz. Yok yok o şey.
Hayır öyle değil. İçeride. Ne oluyor lan?
Ha, şey dedi. Şey dedi. Ben dedi zaten ilk geldiğinde dedim senin enerjin çok iyi falan filan ve şey hani, e, hani artık geri dönüşler olacak ve az çok baktım dedi. Hani geri dönenler arasında da bulabileceğim biri yok gibi konuştu. Hani olursa yani şey yapabilirse.
Ay hiç hayal edemediğim bir ikili.
Ben de şey dedim hani beni az çok tanıyorsun. Tuba'yı da hani dedim liseden beri arkadaşın. Onu da biliyorsun.
Tuğba'yı da biliyorum tabii tabii.
He.
Tuğba böyle fenadır şeydir ama ilişki konularında e, sakindir yani çok böyle yükselici değildir.
Hı hı. Tabii tabii biz onlarla da konuştuk.
Daha böyle frenlidir yani sakindir Tuğba. Tuğba'nın ben bir tane, iki tane sevgilisine şahit oldum.
Hı hı.
Onlarda da hep aynı modeldi yani.
Anladım. Ya öyle bir şey olunca dedi o da hani beni beğendiğini de o da söylemiş. Yine de.
Sibel'e.
Ne Sibel'e söyle. Tabii tabii kuliste galiba. Kuliste mi konuşulmuş?
Kuliste, ben de duymuştum galiba yani iyi, saf, bilmem ne böyle temiz çocuk.
Hı.
Çok iyi niyetli falan demişti. Ben bunu kuliste konuşayım Tuğba'yla.
Konuş.
Ana!
<laughs> Sen.
Peki senin onu beğendiğini Tuğba anladı mı?
E işte onu ben şok oldum dedi. Kulağıma geldi dedi. Sedat mı Serdar mı ne söyledi dedi.
Tuğba'cığım gelsene su koyalım. İki dakika. İki saniyeni çalacağım. İki dakikanı çalacağım. Gel.
O biliyorum ben o neyimi çalacağını.
Hayır bir gel. Bir şey soracağım gel.
Benden alsın da seni.
Hadi. Tuz getir.
Çağrı.
Ona kızmıyorum ya. Ona bir şey deme. Hı, biliyorum Bilgehan.
Ha, ne düşünüyorsun?
<laughs>
<laughs> Sibel gitmiş demiş ki Bilgehan'a. Tuğba demiş kuliste falan bana şey diyor demiş. İşte Bilgehan çok iyi çocuk. E bunu ben de duymuştum bir kere de de hani senin niyetin o şekilde mi, o yönde mi?
Efendi, aynen iyi. Aynen aynen.
Çünkü Bilgehan'ın niyeti o yönde.
Ya, ya ben zamanla kanka.
Nasıl zamanla? Ama kırmızı ışık şu anda yok.
Zamanla şu an bir şey yok yani. Şu an his yok yani.
His yok tabii ki de. Okey de beğeniyor musun hani?
Beğeniyorum aynen.
Beğeniyorsun yani aklında olabilecek çocuklar.
Aynen. Olabilir.
Ana. Ben aa tövbeler olsun.
Ama zamanla işte yani efendi çocuğun çocuğun bir falsosu yok, anladın mı yani, bir nasıl desem saygılı, efendi.
Ne kaçır neler kaçırıyorum ana. Bilgehan. Hoş.
Ana.
Ben de elini bıraktım bu sefer. İşte oyuncusun falan dedim.
Bilgehan!
Geliyorum. Sen mi dedin? <laughs> Elo ya niye böyle bir şey dedin?
Ama şakasına söyledim. O da gülünce ben de iki üç kere daha söyledim. Şaka gülüyoruz diye söyledim ama.
Ya bir şey olmaz bir şey olmaz. Sedat'ı tanımıyor musun?
Art niyetimden söylemedim ki.
O da biliyordur da işte alınacağı tutmuştur.
Ben şakasına söyledim ama o benim canımı yakmak için söyledi.
Yok be. O kadar da değil.
Evet. Ama gülünce komik diye söyledim yani. Dalga geçiyordum o an. Kötü art bir niyetimden söylemedim ki.
Ya tamam Sedat da biliyor, sen açıklarsın Sedat'a niye... E, şey, şeyde niye açıklamadın sen geldin buraya tekrardan orada kaldı erkekler evinde?
Açıkladım. Sinirlendi gitti.
Birazcık hava alsın şey dediğim gibi kritiklerde şey yaparsınız halledersiniz yani öyle çok büyütülecek bir olay değil.
Hı. Alındı ama.
Bilgehan ne yapıyorsun yavrum?
<laughs> Geldim.
Yok, düşman değilim. Zaten sevdiğim için böyle takılıyorum.
Ben ama aynı şeyleri senin için e, söyleyemiyorum maalesef.
Sen, bence sen melek değilsin, sen şeytansın, ben meleğim.
Yani. Yok tamam öyle olsun. Senin için bu öyle olsun.
Tamam. Tamam.
İblis. Herkes izleyince senin ne, nasıl iblis olduğunu görecek.
Kız şu klimayı kapat ayaktayken Rotinda.
Ya Allah kahretsin.
Ayaktayken şu klimayı kapat.
Allah kahretsin. Rezil ettin bizi.
Kalp hastası oldum bu evde.
Abart, abart, abart.
Ay gerçekten çok çarpıntıma iyi değilim ben, iyi hissetmiyorum kendimi. Tuba bir baksana şuna, gel ciddiyim ha. Çok yükseğim kanka.
Bu bakamıyormuş ki, yapamıyormuş. Bu birisi kusunca falan.
Yoğun bakım hemşiresi o.
Yani.
Yoğun bakım hemşiresi ne demek biliyor musun?
Yoğun bakım hemşiresi.
Bilirsin, anlatırsan bilecek.
Senin ciğerini söker eline verir.
İhtiyacı olduğu için yapar bunu da.
Akıllı ol.
Hani en son oyun
Ciğer.
İhtiyacı olduğu için yapar.
oynuyorduk. En son oyun oynuyorduk.
Ciğer için.
O kadar kötü müyüm ya?
Evet.